Son yıllarda büyüklerde çok sık görülen böbrek hastalıkları çocuk yaşlarda ebeveynlerde de görülmeye başlandı. Özellikle sinsi hastalık olarak belirtilen böbrek rahatsızlığı belirtileri idrarda sorun yaşama, tansiyon yüksekliği ve halsizlik belirtileri çocuk nefrolojisi uzmanları tarafından tedavi edilmesi gereken hastalık olarak bilinmektedir. Konu ile ilgili çocuk nefrolojisi uzmanı Doktor Merve Aktaş Özgür T V kırk bir kameralarına hastalık ve tedavi ile ilgili ayrıntıları açıkladı.
Çocuk nefroloji çocuk böbrek hastalıkları branşıdır. Çocukta böbrek hastalıklarına, böbrek sağlığı, böbrek hastalıkları ilgilenir. Çocukluk çağında böbrek yetmezlikleri, idrar yolu enfeksiyonları, idrar kaçırma, böbrek taşı, hipertansiyon gibi hastalıklarla ilgilenir. Erişkinlerde sık gözükse de çocukluk çağında da hipertansiyon gözükebilir. Sinsi seyreder, bulgu vermez. O yüzden çocuklarda üç yaşından sonra mutlaka rutin doktor muayenesi bir tansiyon ölçümü öneriyorum. İdrarda kanama, idrarda renk değişimi olabilir. Sık idrar yolu enfeksiyonu geçirme öyküsü olabilir çocuklarda. Eğer tansiyon rahatsızlığı varsa özellikle daha ileri yaşlarda, ergenlik çağında bunları daha çok da görüyoruz. Özellikle kilolu olan çocuklarda daha sık görüyoruz. İşte baş ağrısı gibi bulguları olabilir. Bu, bu gibi durumlarda mutlaka bir önce bir çocuk hekimine, sonrasında bir çocuk nefroloji uzmanına yönlendirmesi halinde başvurabilir. E, rutin kontrollerini yaptırmalılar.